Evet arkadaşlar, herkese merhaba. YouTube The Post kanalından yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Yanımda Özlem var. Bana bugün eşlik edecek arkadaşım. Kiralık Aşkın Yıldızı. <laughs> Şöyle konumuz. Ben kılıbık, süt, arkadaşım da kıskanç ve yalancı, üçkağıtçı <laughs> yok. Küfür ediyor mu? Allah senin belanı. <laughs> Ortalığı karıştıran bir sevgili.
Şu çocuk bana bakıyor.
Nerede?
Orada işte deminden beri bana bakıyor.
Açılış yapıyoruz şu anda.
Tamam git, sonra devam ederiz açılışa.
Gözlerin çok güzel ya. Çok beğeniyorum.
Şu çocuk bana mı bakıyor?
Kim? Neden baksın ki sana?
Bana bakıyor gibi hissediyorum. Sen ne oldu yani?
Tamam. Tamam. Tamam, sen karışma, ben konuşacağım. Pardon, bir şey soracağım.
Tabii.
Siz hiç aşık oldunuz mu?
Olmuş olabilirim ama neden ki?
O zaman beni daha iyi anlardınız. Yani kız arkadaşınıza biri baksa ne düşünürsünüz?
Sinirlenirdim ben o kıza aşıksam.
Yani değil mi?
Tabii. Niye sizin başınızdan öyle bir şey mi geçiyor şu an?
Nasıl çözelim?
Kim ki bu? Yakın arkadaşı falan mı?
Dümene yattı. Ya kız arkadaşım dedi de bana. Bana bakıyor diye seni söyledi de. Biz de Anadolu çocuğuyuz. Hı. Evet. Beni kudurttu.
Ya benim hatta <laughs> sevgilim de var şu anda yani o yüzden.
Sevgilin varken bir de.
Varken bile değil. Bakmadım. Yani var zaten.
Sana diyor.
Bana mı inanacaksın ona mı?
Ya, <laughs> öyle bir şey demeniz çok haksızlık bence şu an.
Hiç tepki vermiyorsun.
Sana bir tek ben bakabilirim çünkü.
Evet ama senden başka herkes bakıyor yani.
Kim bakıyor sana?
Yan taraf bakıyor işte.
Yan taraf mı?
Evet.
Bu çocuk.
Evet. Bir şey söyle istersen.
Ben ne oldu? Benle ilgili bir sorun mu var?
Ya gitme, yanımda dur.
Hep böyle yapıyorsun. Devamlı susuyorsun yani.
Senin yüzünden hep dayak yiyorum çünkü. Güçlü değilim. Koruyamıyorum. Ama gitme.
Tamam yani.
Hayır gitme. Tamam, konuşacağım, konuşacağım. Neden kız arkadaşıma baktınız ki?
Hayır, baktınız bana. Ondan sonra niye hani bir şey mi oldu gibisinden ben de bak. Yani ne olduğunu söylersin.
Siz dost musunuz, düşman mı?
Efendim? Ben sizi tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Peki nörolojik olarak mı? Diyor ki sizin sevgiliniz... Ben demiyorum ama. Kız arkadaşım sevgilim diyor. Diyor ki hani sizin kız arkadaşınıza baksalar ne yaparsınız diye sordu.
Hayır, ben baktım mı size?
Ben demedim, ben demedim. Bak ben demedim.
Pardon pardon, ben size baktım mı?
Hayır çünkü Emirhan devamlı aynısını yapıyor.
Lütfen. Lütfen. Şu an bakıyor, şu an bakıyor da o anlamda bakmıyor.
Hep susuyor yani.
Hayır, ben size baktım mı rahatsız edici anlamda?
Tamam gidip başka bir yere otur.
Hayır, ona bir tek ben bakabilirim de zaten.
Hayır, baktım mı rahatsız?
Ben bilmiyorum beyefendi.
Şey pardon.
Pardon.
Erkek arkadaşıma bakmışsınız da rahatsız olmuş.
Ha?
Ha?
Affedersiniz. Pardon. Bak.
Siz kız arkadaşıma baktınız. Onu kendine konduramadığı için böyle söyledi.
Ha, tamam pardon.
Bana bakmışsınız zaten, hasetinizden bakmışsınızdır. Başka bir şey yoktur da hani kız arkadaşıma bakma amacınız farklı olabilir. O yüzden
Yok pardon. Sadece yani yanıma kim oturdu diye öylesine bakmıştım yani.
baktınız yani, kabul ediyorsunuz.
Evet yani şey. Yani kim oturdu diye baktım.
Güzel mi baktınız?
Yani öylesine
Bir güzel bakmak var, bir kötü bakmak var çünkü.
yok ya kötü bakma.
Güzel baktınız yani.
Yani abi sen yani sana göre kötü bakmak nasıl bir şey oluyor?
Yani böyle daha böyle incelemek falan şöyle.
Ha, yok o zaman iyi baktım. Sana göre iyi baktım o zaman.
Yani hoşunuza gitti kız arkadaşım.
Yok yani
Güzel, güzel değil mi kız arkadaşım?
ha, ben güzel güzel falan bakmadım yani.
Yani beğenmediniz mi?
Hı?
Beğenmediniz mi?
Yani sen beğenisin var diye zaten kız arkadaşım ben beğenisin diyor.
O zaman başkasının bakmaması lazım. Nasıl çözelim?
Hı? Ya da ben matematiğime bakıyorum. Sen kız arkadaşına bak ben matematiğime bakalım. Öyle yürüsün işte.
Öyle olmaz.
Ama baktığı için dedi.
Ona öyle söyledim. Herkese ayrı dünya yapıyor.
Elini de geçiyor.
Başka kız. Ben bir konuşacağım işte.
Tamam.
Tamam git gel sen, ben bir konuşayım. Baktın mı gerçekten kız arkadaşıma? Git.
Hı?
Şimdi yolladım da kıza. Baktın mı gerçekten?
Ne zaman ya?
Bilmiyorum, öyle söyleyeyim.
Abi yani tek baktığımda yani birisi yanıma oturduğunda bakarım yani bir kim oturuyor diye.
Ama şimdi o öyle söylemiyor. Diyor ki bana böyle baktı diyor yani.
Abi yok öyle bir şey. Vallahi özür dilerim yani öyle gördüyse yani belki yanlış görmüştür de ben de öyle bir şey yok. Yani ben matematiğime şu an konsantre oluyorum. Sınavlarım var. Niye bakacağım ben kız arkadaşına?
Sınavların olunca bakmıyor musun yani?
Matematiğe bakıyorum. Kız sınavına girmiyoruz. Matematik sınavına giriyoruz sonuçta yani.
Nefsini matematikle mi yeniyorsun?
Hı?
Nefsini. Biraz kontrol etmen gerekiyor ama.
Yok abi bak benim de sevgilim var. Ben hiç bakmam yani.
Sevgilin varken bir de yapma.
Bakmıyorum. Hemen sevgilim var bakmıyorum öyle. Sadece kim oturdu diye baktım.
Ayıp yani. Çünkü senin de sevgilin var. Birisi sevgiline bakar. Değil mi?
Tamam ben de hoşlanmıyorum anladım yani. Yani öyle bir durum yok. Yani merak etme ben burada matematiğe bakıyorum.
Tamam.
Tamam.
Bak, ben buradayken, ben senin yanındayken kimse sana bakamaz. Kız arkadaşım diyor ki, siz kız arkadaşıma bakmışsınız. Ben diyorum o açıdan nasıl baksın size? Hani ben anlatamıyorum da kusura bakmayın da hani böyle bir şey iddia ediyor. Beni de sıkıntıya sokuyor. Bak bak bak, en büyük silah nedir biliyor musun?
Sen niye üstüne olur? Ne?
Kurşun. Hayır, bakması mümkün değil zaten.
Sevgilisi.
Çocuk öbür tarafa bakıyor.
Bilmiyorum. Instagram'dan da bir profil mesaj atıyor. Elinde telefon vardı az önce.
Sağ ol abi. Bak, insanları rahatsız ettiğin için kalkıyorlar.
Kim? Ne?
Evet.
Efendim?
Ne? Ya kız arkadaşıma bakıyormuşsunuz da.
Bakıyor muyum?
Ben söylemiyorum. Kız arkadaşım söylüyor.
Yanımda oturuyorsunuz. Nasıl bakayım size? Telefona bakıyorum deminden beri. Müziğim takılı.
Telefondan mı bakıyorsunuz kız arkadaşıma?
Telefondan nasıl bakayım kız arkadaşınıza?
Hayır, baktığını söyledi, ben bilmiyorum.
İnternet okuyorum yani. Ne bakmasın.
İnternette var mısın sen?
Hayır baktınız da ben de erkek arkadaşıma söyledim.
Zaten kalkacağım.
Gerçi o da çok sessiz.
Otururken kim geliyor diye baktım. Devam ettim böyle.
Ben de hani ağırlığımı koymak istedim. Kız arkadaşıma bakılınca sinirleniyorum yani.
Hmm. Hı hı.
Sahipleniyorum kız arkadaşım çok.
Ya tabii şey yapmak, korumak lazım da yani. Yani bilmiyorum yani çok saçma bir şey olmuş.
Ben gideyim şuraya oturayım. Bir şey söylemeyeceksen.
Suçlama olmuş.
Tamam, sen bizi yalnız bırak. Yalandan sana vurmuş gibi yapayım mı? Yalandan. Yalandan vurmuş gibi yapayım mı sana?
Tamam da niye?
Şey, gönlü olsun.
Abi oğlum nasıl bakabilirim buradan? Hani sadece onu anlamak istiyorum ben.
He, yalandan vuruyormuş gibi yapayım.
Tamam.
Seni tehdit edeyim ya da dur. Tehdit edeyim, sen ağla, tamam mı? Dedim ki bir daha kız arkadaşıma bakarsan buralara gelemezsin dedim. Dedim mi?
<laughs> Hayatta diyemezsin. Asla inanmıyorum.
Diyemem mi?
Ya ben seni değil, seninle konuşmak istiyorum. Nereden gördün benim baktığımı yani? Kıskandırmak istiyorsan beni katma yani ne bileyim. Şu an gitmek istiyorum yani zaten.
İstemiyorum. Zaten bana bakıyorlar normalde de ama o o kadar sessiz ki.
Çok güzel ya, o yüzden. Çok tatlı bir kız. Hadi git bir tur at gel sen.
Tamam ben su almaya gidip geliyorum.
Tamam. Manyak ya. Bakmadığını biliyorum ben senin zaten.
Niye böyle yapıyorsun?
Onun yanında şov yapıyorum dümenden.
Değil geliyor.
Derhal burayı terk et.
Peki derhal burayı terk edin.
Burayı hemen terk et. Bak kavga ettireceksin beni.
Et yani. Adam gibi davranmıyorsun ki. Gidip o zaman başka masada otur.
Sorayım ben en iyisi. Beyefendi bir şey söyleyeceğim. Ya umarım öyle bir şey olmamıştır da kız arkadaşım diyor sizin ona baktığınızı söylüyor da.
Kime?
Sizin ona baktığınızı söylüyor da umarım öyle bir şey olmamıştır yani.
Ne zaman?
Tarih var mı? Niye gülüyorsun şu anda?
Sinirlendim çünkü gülüyorum ve her seferinde aynı şeyi yapıyorsun yani.
İşin zor abi o zaman. İşin zor o zaman.
Zor mu diyorsun?
Zor vallahi. Yol yakınken yani ben oturduğunuzu bile farkında değilim yani.
Durup dururken tanımadığın bir insanı suçluyorsun.
Şimdi ispatlamak için.
Sana niye baksınlar? İstemeye gidecektim bir daha. Hak etmiyor değil mi?
Ya hak eder canım, niye hak etmesin de ya yaşı genç daha. Yani yaşınız genç.
İftira atmak kötü bir şey abi.
Kötü bir şey yani.
Ben telefona bakıyordum, hatta annemle konuşuyordum şu an yani.
Tamam. Kamera şakası yapıyorduk zaten biz.
Ha, öyle mi?
<laughs> Bak şurada. Fark etmedi mi?
Ay fark etmedim.
Aslında fark edebilirdi. Efendi, çok efendi çocuk. Vallahi. Aynen. <laughs>
Evet, sesim oraya gitmedi. Nasıl olacak şimdi o?
Ah.
Yakın mikrofonu.
Ay.
<laughs> YouTube'da bir kanalım var.
<laughs> Neyse.
The Post ismi. İzleyebilirsiniz. Da kız arkadaşıma bir daha bakmayın lütfen.
Bunu bir de Bağcılar'da çekeyim de, değil mi? Boş olay çıksın. <laughs>
Ya benim kafam ilk başta karıştı. <laughs> Erkek arkadaşıma bakmışsınız yapınca ben de gülüyorum. Yok öyle.
O delirdi bir anda. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bugün yine sizden gelen yorumlarla bir video hazırladık. O yüzden yorumlarınız çok önemli. Yorumları bekliyorum aşağıda. Yorumlar bölümüne yazarsanız hepsini okuyacağım. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Başka yapmamı istediğiniz şakalar varsa yorumlara tekrar yazın ve onları tek tek yapmaya çalışayım. Bildirimleri açmayı unutmayın ve likelayın videoları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.